Selam arkadaşlar, Etkin Tercih kanalımıza hoş geldiniz. Ben fizik hocanız Cem Özen. Sizinle optik dört konusunda kırılma konusunu göreceğiz. Kırılma konusunda bahsederken bir tanım olarak bahsedelim. Işığın saydam ortamdan başka bir saydam ortamına geçiş yaparken doğrultusunu değiştirme olayına kırılma diyeceğiz. Ee, bulunduğu ortamdaki yoğunluk az veya çok herhangi bir genelleme yapmadan şöyle söylüyoruz. Bulunduğu ortamdaki yoğunluk gittiği başka bir yoğunluğa geçiyorsa, yani ortamdaki yoğunluğa geçiyorsa ışığın doğrultusunda bir değişme olacaktır. Biz bu olaya ışık kırılma diyeceğiz. Şimdi dalgalarda da göreceğiz, ışıklarda da göreceğiz. Önce şöyle bakalım. Ee, sol taraftaki dalga kırılması için olsun, sağ taraftaki ışığın kırılması olarak gözlemleyelim. Şu düz çizgi e, dalganın paralel olan düz bir dalganın doğrultusu bu tarafa doğru gelsin. Şurası düz bir çizgi, üst taraf derin, alt taraf sığ. Yani derinliği yüksek olan, burası derinliği az olan bir yere karşılaştığı zaman yoğunlukları, yani derinlikleri farklı olduğundan dolayı doğrultusu bu şekilde gitmeye kalkarken şöyle bir şekilde yön değiştirecektir. Kırılma olayı budur. Işıkta nasıldır? Hava cam gibi, yani rastgele söyleyelim. Havanın yoğunluğuyla camın yoğunluğu bir değildir. Hava su olabilir, su cam olabilir. Herhangi bir yoğunlukta gelen ışın e, farklı bir ortama geldiği zaman doğrultusu değiştirecektir. Şimdi hava ile camla olan kısım yüzeyi düz bir çizgi olarak kabul ettiğimiz zaman biz bu düz çizgiyi dik çektiğimiz, ışığın değdiği yere dik çektiğimiz zaman normal diyoruz. Gelen ışınla normal arasındaki kalan ışına I açısı dersek I açısı bizim için gelme açısı olacak. R açısı ise bu yüzey normalin aşağı doğru devam ettiğimiz zaman, ışık diğer tarafa geçtiği zaman bu ış, kırılan ışının normal yapan açıya da R dersek bu da kırılma açısı olacaktır. Peki günlük hayatta kırılma nerelerde var? Kahvaltılarda görmüşsünüzdür. Çay bardağını koyduğunuz zaman e, suyun, çayın yoğunluğu farklı. Bulunduğu üst taraftaki havanın yoğunluğu farklı olduğundan dolayı çay bardağındaki o e, çay kaşığının kırılmış olarak göreceksiniz. Veya da havuzun dibinde bir akvaryumun içerisindeki e, sağdan veya soldan bakarken bir bakıma e, işte yüzen balıkların kırıldığını göreceksiniz. Sanki uzunluğu değiştiğini görebilirsiniz. Yine bu kırılma örneklerdir. Veya da herhangi bir şekilde akvaryum içerisinde bir lazer tutarsınız. Lazerin doğrultusunu değiştiğini göreceksiniz. Düz bir doğrultu ilerlerken o açısının değiştiğini göreceksiniz. Bu günlük hayattaki örneklerdir. Ee, içerisinde kırılma konusunun içerisinde önemli olan bir konu var. Kırılma indisi konusu var. Kırılma indisi ne harfiyle göstereceğiz? Peki kırılma indisinin tanımı ne? Şimdi e, biz ışığın boşluktaki yayılma hızını yaklaşık olarak diyoruz. üç çarpı on üzeri, on üzeri sekiz metre bölü saniye ile belirtiyoruz.
Ama ışığın bulunduğu ortama göre hızı değişiyor. Ve e, biz şöyle yapıyoruz. Işığın boştaki hızını bulunduğu ortamdaki hıza oranı o bulunduğu ortamın kırıcılık indisini verir. Yani en kırıcılık indisi de C biriminde ışık hızının boşluktaki hızı üç çarpı on üzeri sekiz, hangi ortamsa artık hava, işte hava dışında işte suysa, camsa veya da e, saydam olan bir e, sıvının içerisinde giderken oradaki hızını belirtiyorsa V hızıyla şu süslü olarak V olarak, elipsi olarak V şeklinde gösterdiğimiz hızı oranlarsa bu bana kırıcılık indisini veriyor. Kırılma indisinin birimi yoktur. Işık hızı en iyi, yani boşlukta yayılır. üç çarpı on üzeri sekiz, on üzeri sekiz metre bir saniyeden büyük bir değer almıyoruz. Ve havadaki ışığın kırılma, ışığın, havanın kırılma indisini yaklaşık olarak bir virgül sıfır sıfır yirmi dokuz deriz. Havadaki bulunan gazlar ve neredeyse boşluğa yakın bir, şöyle bir şey söyleyeyim. Boşluktaki hızı havadaki hızına neredeyse yakın ama boşluktaki hız daha fazlaydı. Hava nadir de olsa biraz daha yoğun olduğu için biraz daha hızlı azalacaktır. Yani şöyle düşünün. En büyük boşlukta yayılıyor. Ondaki hızlar da daha küçük olduğu için kırılma indisi her zaman birden büyüktür. Ama havanın indisi yaklaşık olarak bir eşit dediğimiz için e, genelde hava kırıcılık indisini yaklaşık olarak bir olarak alabiliriz. Yani bir virgül sıfır sıfır yirmi dokuz gibi bir değer aldığımız zaman e, neredeyse e, boşluktaki kırılma indisi, yani boşluktaki hızı yaklaşık olarak bir değer olacaktır. Daha yoğun bir hızla şöyle diyebiliriz. Daha yoğun bir ortamda ışığın e, ilerleyişi daha yavaş olacaktır. Ve kırılma indisi ne kadar yavaş olursa o e, kırılma indisi daha fazla diyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Burası sabit. Ne kadar bir yoğunluk varsa hız değişecek. Yani oradaki cisim, cismin artık saydamın yoğunluğu ne kadar fazlaysa hızı düşecek. Hız ne kadar büyükse kırılma indisi fazla olacaktır. Yani neredeyse yoğunlukla kırılma indisi doğru orantılı diyebilirsiniz. Şimdi Snell yasası var. Snell yasasından bahsedeceğiz. Buradaki Snell yasası, Snell yasasından neler söyleyebiliriz? Birinci koşul şu düz, çiz, düz çizgi dediğimiz yer üst taraf N bir ortamı, bu alt aşağı tarafta N iki ortamı. İki bölmeyi birbirine ayırsın. Ve bunların kırılma indisleri birbirinden farklı. Yani ışığın burada e, hız davranışı farklı bir şekilde e, sergileniyor. Ve şöyle bakalım. Gelen ışık geldiği zaman I açısı gibi, bu gelme açısıydı. Doğrultusu tırtıklı bir şekilde devam edecekti. Şayet şu şekilde bir hareket yapıyorsa e, ve normal yapılan açıda R dersek şöyle bir bağıntımız var. N bir kırılma indisi çarpı sin i bulunduğu açı, yani üst taraftaki açının gelme e, açısının gelme açısının e, sinüsü alttaki o tarafın kırılma indisi çarpı kırılan açının sinüs R'sine böyle çarpımı birbirine eşit olacaktır. Peki biz burada nasıl bir yorum yapacağız? Burada N iki N birden daha büyük olduğu, yani kırılma indisinin daha büyük olduğu durumlarda geçerli. N iki N birden büyükse bir eşittir bu tarafındaki N iki N birden küçük. E, çarpımda bir eşitlik var. O zaman kim kimden daha büyük olması gerekir? Tabii ki sin i'nin sin r'den daha büyük olması gerekir ki eşitliği sağlasın. İlk söyleyebiliriz. Bunu direkt bu şekilde yapabilirsiniz. Hangi koşulda N iki kırılma indisi N birden daha büyükse bunu direkt söyleyebilirsiniz. Sinüs trigonometrideki bir değer e, açı ne kadar büyükse doksan derece, tabii ki şöyle, şunu da belirteyim. Gelme açısı sürekli yüzey normaliyle yapılan açı olduğu için doksandan küçük olacak. doksandan küçük dereceler için geçerli. E, sinüs i, sinüs r'den de büyükse i açısı r açısından daha büyük bir açıdır. Bunu da diyebilirsiniz. Peki sayısal bir işlem yok. Biz nasıl yorum yapacağız? Normal ve normale yaklaşma ve normalden uzaklaşma mevzusu var. Bu genelleme yapacağım. Ee, bunun için de ayrıyetten konuşacağım. Neden i açısı R'den daha büyük? Şu şekilde bir kabul var. Normale yaklaşmak nedir? Yüzeye yaklaşmak nedir? Normalden uzaklaşmak gibi terimleri nasıl kullanacağız? Snell yasası olmadan. Biz bu varsayımları yaptık ve şöyle diyorduk. Yani i açısı I R'den büyüktür demiştik. Demek ki ışın geliyor. Doğrusu bu şekilde devam etmesi gerekirken yapacağı şey şu olabilir. Yüzey normali burada kaldı. Yani şöyle göstereyim, çarpı olarak göstereyim. Ee, iki indisin e, yüzeyleri de şurada kaldı. Bu yüzeylerin normali, bu yüzeyler arasındaki e, yüzey olsun. İkisinin temas ettiği yüzey olsun. Tırtıklı olan çizgi ya normale yaklaşacak ya da normalden uzaklaşacak. Biz şöyle diyebiliriz. Kırılma indisi daha büyükse normale yaklaşır deriz. Yani geldiğimiz ortam N bir ortamı N iki ortamından küçükse, gideceğimiz ortam daha yoğun bir ortam ise e, ışığın doğrultusu normale yaklaşır deriz. Burada ışın ne yapmıştır? Normale yaklaşmıştır. Tersi olsaydı, bu ışını ters çeviriyorum. Eğer ben aşağıdan bir lazer tutsaydım, yoğun bir ortamdan az yoğun bir ortama geçseydim nasıl davranacak? Onu da göstereyim. Kırıldıktan sonra geri dönme şansım yok. Yani çekim üstünde devam ediyorum ama umarım anlaşılmıştır. Tekrar edemeyeceğim. Ee, ışını buradan gönderdim. Normalde bu şekilde gitmesi gerekir. Şimdi normale yaklaşacak mı, uzaklaşacak mı? Daha demin şunu yapmıştık. Az, kırılma indisi az olan bir ortamda çok yoğun ortama geçmiştik. Şimdi çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyoruz. Eğer karşı tarafa geçerse, diğer tarafa geçerse. Burada izleyeceği şey şu olacak. Nasıl e, ters konuşuyorsak, normale yaklaşıyorsa bu sefer normalden uzaklaşması gerekir. Demek ki ışın ne yapacaktır? Bu tarafa doğru normalden uzaklaşacaktır diyebiliriz. Normale yaklaşma, uzak, uzaklaşma ve yakınlaşma mevzusu budur. Bununla ilgili direkt yorum da yapabilirsiniz. Veya şekil üzerinde varsa şekilden bahsedebilirsiniz. Diğer bir kurallardan birisi kırılma ile ilgili bir şey. Ne bir ortam olsun ne iki ortam olsun ve ışığı dik gönderirsem. Ee, şimdi şöyle bakıyorum, dik gönderdim. Üzerinde normal sıfırdı. Sinüs sıfırda zaten sıfır aslında sıfır bölü sıfır eşit. Yani söylediğim bir şeyi tekrar Snell yasasını göstereyim.
Şu açı yüzey normali, gelen işte burası. Sinüs sıfır veya yüz seksen olarak alsak arasındaki şeyi e, sinüs sıfır ile yüz seksende sıfır olarak bulup sıfır bölü sıfır eşitsizliği var ve e, ben buraya beş de yazsam, şuraya yüz de yazsam veya da on veya beşten daha büyük olduğu için söylüyorum veya tam tersi. Buraya on yazsam, buraya beş yazdığım için sıfır çarpı sıfır e, sıfırla bütün eleman olduğu için eşitliği yine sağlayacaktır. O yüzden ışın geldiği gibi devam edecektir. Yani şöyle bir şey. N bir ile N iki ortamın aslında artık hiçbir önemi yok. N bir hakkında N bir ve N iki hakkında yorum yapabilir miyiz? Olabilirlik sorusu varsa evet yapabiliriz. N bir N ikiden büyük olabilir mi? Evet olabilir. N iki N birden büyük olabilir mi? Evet olabilir. N bir ile N iki birbirine eşit olabilir mi? Evet olabilir diyebilirsiniz. Çünkü dik geldiği zaman hiçbir şekilde bunun kırılma indisine bakmıyor. İsterseniz buraya on yazın, buraya iki yazın veya buraya üç yazın, buraya dört yazın, hiç fark etmiyor. Büyüklük küçüklük ilişkisi hiçbir şekilde fark etmiyor. Geldiği gibi hiçbir şekilde e, dik gelirse hiçbir doğrultuya sapma uğramadan de, direkt yoluna devam eder. Peki şunu değerlendirmek istiyorum. N bir ve N iki birbirine eşitse, N bir ve N iki birbirine eşitse, şu şekilde geliyorsa ışın yine aynı şekilde kırılmaya uğramadan direkt geçerler diyebilirsiniz. Şu yüzey normali çizdim. Burası alfa olsun. Burası N bir. Aşağısı da N bir olsaydı, eşit olsaydı kırılma indisleri. E, sin alfa çarpı N bir Snell yasası eşit olacaktı. Diğer taraftaki N bir çarpı burası da N, e, sin çarpı alfa olması, olması gerekir. Zaten aynı ortam olduğu için başka bir ortama gitmiyor ve hızında bir değişiklik olmuyor. E, şu tarafa bakın, burada nasıl bir şey var? Şurası N bir ortam olsun. Şurası N iki ortam olsun. Şurası tekrar N bir olsun. Eğer paralel ortam varsa, N bir ve N iki aynı bir ortam varsa, şurası N bir, N iki olduktan sonra şöyle bir paralel çekelim. Tekrar N bir ile karşılaşıyorsa, yani hava, cam, hava gibi bir şekilde karşılaşıyorsa, ışık sadece doğru, yani şöyle doğrultusun tamam kırılma olur, içeride kırılma olur ama çıktıktan sonra bu doğrultuya paralel çıkması gerekir. Buradaki paralellik de aslında N ikiye bağlıdır, bu H'a bağlıdır. Ee, N ikiyi arttırırsak, kırılma indisini arttırırsak buradaki sapma, yani paralellik uzaklık mesafesi birbirine artar. N ikiyi azaltırsam, N bir'e yaklaşık bir değer bulursam o zaman buradaki e, açı azalacaktır. Tabii ki N iki N birden daha büyük olsun. Ee, şöyle bir şey diyebiliriz. H ne kadar artsa buradaki mesafe yine artacaktır. Paralellik kısmı yine artacaktır. Ama N bir ile N bir olduğu sürece ve paralel olduğu sürece bunu söyleyebiliyoruz. Şu miktarı, yani şuradaki farkı dersek, şurasını A dersek A'yı etkileyecekler kimlerdir? N ikidir, H'tır diyebiliriz. Ya da N iki sabit kalabilir. N bir de daha da küçültürsek yine buradaki e, paralellik artar diyebiliriz.
Konuların içerisinde tam yansıma kuralı var. Şimdi e, biz şöyle diyorduk. Snell yasasında sin alfa, sin bir, sin iki veya i bir, i b falan gibi dediğimiz mevzu vardı. E, bu ışığın diğer tarafa geçtiği durumlardaydı. Işığın bir ortamdan bir ortama geçerken yansıma, kırılma değil de yansıma yaptığı bir durum var. Bu bir şarta bağlı. Hangi şarta bağlı? Işık bulunduğu ortam az bir yoğun ortama geçerken geçerli. Önce birinci ışını gönderiyorum. Işık kaynağım burada. N iki N birden büyük olsun. Şartımız bu. Işığı gö- dik gönderirsem dik geçiyor. Bu benim bildiğim kuraldı. Şuradan ışığını gönderdim. Doğrultusu şu şekilde tırtıklı bir şekilde devam ediyor. N ikinin N birden daha büyük olduğunu söylemiştim. Ne yapıyorduk? Normalden uzaklaşıyor diyorduk. Herhangi bir açı değeri i bir, i iki varsa buradaki şey R, R iki varsa, I varsa R iki I ikiden daha büyüktür diyebilirsiniz. Snell yasasına uyar. Tamam, doğru. Yorum da yapıyoruz. Bu da doğru. Ama öyle bir derece var ki biz bunu açarsak i üç gibi bir açı gönderirsek ışın yüzey normaline gider. Kıyıya doğru bu şekilde ışın devam eder. Diğer ortama geçmiyor. Ne de N iki ile N bir arasında bir ortamda kalıyor. Buradaki i üç benim için kritik açık değeri olacak. Hangi koşulda? Her zaman geçerli. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken sınır açısı olabiliyor. Bu kritik bir açı. Bu değerinden daha büyük bir açı gönderirsem ne oluyor? O zaman i dört açısı, i dört açısı yansıma açısı geçerli olacak. i üç benim için e, sınır açısı olacak. Bu sınır açısı mesela kırk üç derece ise kırk üç dereceden daha büyük bir ışın gönderdiği zaman e, yansıma olacaktır. Daha da geniş bir ışın gönderseydi, i beş olsaydı daha da geniş i beşte direkt yansıyacaktı. Hani şurası küçük, daha farklı olmuyor. Burada yansıma geçerli olur. Bunların ikisinde kırılma, sınır açısı geçerli yer burasıdır. Burada sınır açısı ne gelecek? Bu sınır açısı yine bu ortamların e, değerlerine bağlı. Ve e, siz daha büyük bir açı gönderdiğinde diğer tarafa geçemeyecek, burada kalacak. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken sınır açısında yansıma olayı var mıdır? Yoktur. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken muhakkak, muhakkak ışık diğer tarafa geçiyor deriz. Şimdi tam yansıma günlük hayatta kullandığımız ve teknolojide kullanılan kısım fiber optik kablolar tam yansımayla çalışır. İç yapısında şöyle şekilde, iç yapısında aslında kılcal e, camlar olduğunu, mercekler olduğunu düşünün. İç yapısında bir boru olarak düşünün. Şöyle bir e, şu tarafı parlak ayna görevi görüyor bu iç kısımlarda. Kılcal çok çok küçük kılcallıklar içerisinde bir mercek var. E, bunun yoğunluğu çok yoğun. Şurasının merceği biraz daha az yoğun ortamda. Data olarak, bilgi olarak gönderebileceğimiz e, fiber optik kablolardan gönderdiğimiz e, bilgiler ışın yoluyla geliyor. Ve ışık hızıyla e, geliyor ve şöyle yapıyoruz. Daha hızlı olduğu için ışık hızıyla geliyoruz. Daha önceki internette kullandığımız kablolar bakır üzerinde elektrik olarak geliyordu. E, ışık hızı bakır kablonun elektronun hızından daha hızlı. Ve şöyle bir şey. Herhangi bir bükülme veya herhangi bir e, Kablonun olduğu zaman ışın tam yansıma yapabilir. Yani çok yoğun ortamdan az geçtiği için ışık hala içeride kalabilir. Şans eseri bu sınır açısından daha büyük değer olsaydı, yani ışığı hep içeriye doğru odaklı. Daha büyük bir açıyla gelseydi, herhangi bir büküm olsaydı iç tarafa gelecek ve burası parlak yüzey olacaktı. Aynalarda yansıma kuralları olacak. Tekrar içeri getirecek ve kablo üzerinde devam etmesini sağlıyor. Böyle bir düzenek var. Fiber optik kabloların dışında tıbbi, e, tıpta kullanılan endoskopilerde, e, sağlık için kullanılan endoskopilerde, mide işte görüntüleme tekniklerinde kullanılan endoskopilerde yine görüntü kablolar sağa sola doğru gidiyor. Kablonun iletimi yine endoskopi, e, fiber optik kabloları sayesinde oluyor. E, havuz ışıklarında olaylarda yine tam yansıma olayı var. Nasıl bir şey? Biraz görsel e, şölen gibi düşün. Böyle bir havuzumuz olduğunu düşün. Aşağısında ışık var ve e, yüzeylerde genelde yuvarlak parlak bir şey oluşuyor. Peki bunun olmasının sebebi ne? E, ışık gönderdiğim zaman, dik gönderdiğim zaman ışık dik geçecektir. Burada zaten ışığı aydınlanma olarak direkt görecektik. Zaten yoğunluk hiçbir şekilde fark etse de ışık bu tarafa geçecektir. Ama su havaya göre kıyasladığımız zaman işte bir fiskiye veya da havuz olabilir. Su hava kıyasladığımız zaman su yoğun bir ortam ve e, yoğun ortamdan, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken doğrultusu ne yapmıştır? Normalden uzaklaşmıştır. E, açıyı arttırırsam hala normalden uzaklaşır. Öyle bir sınır açısı olacak ki yüzeye doğru gidecek. E, burada artık aydınlık olmayacak. E, bu tarafa bakın, burada aydınlık görebilecek miyim? Daha büyük bir açıda ne olacaktır? Tam yansıma olacaktır. Diğer yönlerde ışınlarda daha tam yansıma olduğu için aydınlık kısım e, havuzun veya da fiskiyenin orta, yani yuvarlak kısmında gör, e, belli bir kısımda gözükecektir. Noktasal ışık kaynağı olsa da biz bunu sanki dairesel bir ışık gibi görebiliriz. Görsel bir şey olacak. Peki bu dairenin alanı nelere bağlı veya biz bu dairenin alanını arttırmak için neler yapabiliriz? E, sıvı ve hava varsa sudan değil başka bir e, yoğunluğu başka bir sıvı da olabilir. Yükseklik nasıl etkiler? Onunla başlayalım. Eğer e, bu havuz veya fiskiyenin yüksekliğini azaltsaydık. Sınır açısı mesela bu sıvı ve hava için belli bir sayı değeri atayabilirsiniz. otuz derece, otuz beş derece gibi olsun. otuz beş derece ise bunu çektiğim zaman şurası da otuz beş derece olacak. Yani artık aydınlanma aslında şuradaki gördüğünüz gibi alan küçülecektir. Ne kadar derinliği azsa, sığırsa o zaman buradaki parlak alan daha az olacak. Eğer ben bu havuzu doldurursam, ağzına kadar doldurursam, daha yükseği arttırsam, yani fiskiye daha derinse buradaki parlaklık yükseklik daha fazla olacaktır. Başka neyi değiştirebiliriz? Ee, kırılma eğrisi havaya daha yakın olsaydı zaten direkt geçecekti. Kırılma sınır açısı daha birbirine yakın olacaktı. Kırılma eğrisini arttırırsam buradaki sınır değeri açısı artar ve alan daha da fazla genişleyecektir.
Şurası cam, dairesel olarak cam olarak düşünün. Ee, biraz karanlık çıkmış olabilir. Cam bir küre olarak düşünün ve burası da hava var. Ee, şöyle söylemiştik. Yüzey normalinden dik geldiği zaman kırılma indisleri hem hava hem cam hiçbir şekilde fark etmeden direkt geçiyordu. Peki yüzey normali nasıl anlayacağız? Işığına ben e, çemberin, dairenin merkezine doğru olarak gönderirsem direkt geçer. Hiçbir kırılma uğramaz. Şu şekilde başka bir ışın gönderirsem, O'yu görüyorsa, doğrusu O'yu görüyorsa hiçbir kırılma olmadan direkt geçer. Doğrusu bozulmaz, devam eder. Tekrar camdan havaya geçerken hiçbir kırılma olmaz. Şayet havadan camın içerisine girerken şöyle değdiği noktayı yüzey normali çizseydik. Hava e, kırıcılık indisi küçük, camın kırıcılık indisi büyüktür. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçtiği için bakarsın tırtıklı olan çizgi nereye doğru yaklaşıyor? Yüzey normaline doğru yaklaşıyor. Yüzey normali ışığın değdiği noktadan O'ya olan düz bir çizgiydi. Yüzey normaline yaklaştı. Işın şu okla gösterilen yolda devam ediyor. Şurasını alfa olarak düşünün. Şurası R yarıçapı, şurası ikizkenar olduğu için alfa olacak. Değdiği noktadan sonra Snell listesini tekrar düşünürseniz burası hala camsa ve aynı ortama, e, hava ortamına tekrar geliyorsa şuradaki açıyla e, şurası K'sa şurası K açıyla tekrar terk edecek. Veya şöyle söyleyeyim. Burası çok yoğun ortam, az yoğun ortama geçerken yüzey normalinde ne yapacaktır? Uzaklaşmış diyebiliriz. X, Y, Z ortamları var. Birbirine paralel ortamlar. Işık şu şekilde e, yolu izlemiş. Kırıcılık indisi hakkında nasıl bir yorum yapalım? Ona bakalım. Işın düz devam etmiş. Tırtıklı yol bu şekilde yüzey normaline yaklaşmış. Hangi, hangi durumda? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken oluyordu bu. Yani şöyle diyebilirsiniz. X'in kırılma indisi Y'nin kırılma indisinden daha küçük diyebilirsiniz. Y'ye baktığım zaman yine doğrultusu Z'ye doğru, yani Z'ye geçtiği zaman, Y'den Z'ye doğru geçtiği zaman yine normale yaklaşmış. Normale yaklaştığı için de az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçmesi gerekir. Yani Z'nin kırılma indisi Y'den daha fazladır diyebilirsiniz. Peki hızlar hakkında nasıl bir yorum yapabiliriz? Ne kadar yoğun bir ortam varsa, kırıcılık indisi ne kadar fazlaysa ne olmasını beklerdik? E, hızın daha küçük, küçük olmasını bekleriz. Az, yani şöyle düşünün, çok yoğun ortamda ışığın hızla ilerlemesi daha azdır. Işık hızının ilerlemesi Z'de daha küçük, Y'de daha büyük, en büyük ortam ışık hızı hızlı ilerleyebilir diyebilirsiniz. Dalgalarda da geçer. Dalgalar konusunda bahsetmediysek bunu e, değinebiliriz, şimdi değinebiliriz veya da dalgalar olarak paralel de götürebilirsiniz. Şimdi şöyle bakalım. Cam, cam bir küre olsun, hava ve gözlemci dışarıda olsun. Cismin K noktasını O noktasının gözlemciye doğru yakın O noktasına koyacağız. Bir nok, yani göreceğiniz cisim O noktasında olsun veya da O noktasından uzakta bir yerdeyse. Ee, acaba daha mı yakın, daha mı uzak görürüz?
Gözlemci burada bunun gerçek uzaklığı, göze olan uzaklığı K kadar diyelim. Daha yakın görürüz. Eğer O noktası burası daha yakın görürüz. Görüntünün olaylarında şuydu. Biz e, cisimleri gördüğümüz zaman e, ışık kaynağı gibi yapıp ışınlar gönderiyoruz. Biz burada ışın gönderdiğimiz zaman birinci ışığını gönderdim. Şu tarafa doğru devam edecek. Şöyle K'dan ışın gönderdim. Camdan havaya geçtiğim için yüzey, şöyle tırtıklı yol. Birinci tırtıklı yol yüzey normali O'yu takip edin. Birinci sol aşağıdaki kalan çizgi yüzey normali. O'yu takip, birincisi O'yu takip için yüzey normali. İkincisi ışının doğrultusu. Işığın doğrultusu bakar mısınız? Sağa doğru kayan, yani şöyle normalden uzaklaşmış. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçtiği için bu yolu izlemiştir. Bu birinci yol. Birinci ışını gönderdim. Görüntüyü görmek için ikinci ışını göndermemiz ve kesiştiği noktaya bakmamız gerekir. K noktasından göze doğru ışın gönderiyorum. Işın nereden geçiyor? O noktasının doğrultusundan geçiyor. Cam veya hava kırılma, şu, tekrar göstereyim. Şurada gösterdiğimiz, eğer doğrultu O noktasından geçiyorsa hiçbir kırılma uğramadan direkt geçiyordu. E demek ki K noktasından şu ikinci yeşil gönderdiğim ışın direkt göze doğru geliyorsa, hiçbir kırılmaya uğramıyorsa bu birinci ışın, şu ikinci ışın, bunların birbirini kesme şansı yok. Yani şu doğrultuda birbirini kesme şansı yok. Demek ki bunların doğrultusu bir yerde şurada kesişiyor. Demek ki K üssü görüntüsü gözlemciye biraz daha yakın olacak. Aynı şeyi K'yı yani noktasal cismi alıp O noktasına koysaydık ne olacaktı? Yine iki tane ışın göndereceğim. Birinci ışını bu tarafa doğru gönderdim. O merkezden geldiği için ışın burada hiçbir şey kırılmaya uğramadan geçer. Bu birinci ışının. İkinci ışını göze gönderiyorum. Hiçbir kırılma olmuyor. Peki bunlar birlikte kesişiyor mu? Görüntü kesişiyor mu? O noktasında kesişiyor. Cismi olduğu yerde gözüküyor. Eğer O noktasından daha uzak bir yerde cam kürenin içerisinde havadan bakan bir gözlemci bakalım bunu yakın mı uzak mı görecek? Bulunduğu noktaya göre daha mı uzak mı daha mı yakın görecek? Şöyle bakalım. Yine ışın gönderiyorum. Bu sefer O, bakın şurada yüzey normali çizdim. Birinci çizgi şu O'daki üst taraftaki çizgi, e, birinci tırtıklı çizgi yüzey normali, ikinci çizgi ışığın doğrultusu, ikinci tırtıklı çizgi ışığın normali, aşağı doğru kayan normalden uzaklaşan. Çok yoğun ortamdan az yoğuna geçtiğimiz normalden uzaklaşmış. E, bunun doğrultusu uzaklaşıyor. Buradan ışın gönderdim, göze gitti. Yine bunlar birbirini kesmiyor. Tamam, şu açıya baktığımız zaman sanki buraya doğru yaklaştık ama biz gidişatımızdan uzak şey yaptık. Bu çizgiler yine birlikte kesişmeyecek. Şöyle bir açısı var. Düz doğrultuya baktığımızda e, gözün burada bir yerde kesişecek. Doğrultusu arkada bir yerde kesişir. Şöyle doğrultusuna baktığımız zaman arkada bir yerde kesişiyor. O yüzden göz O noktasının daha sağında olan bir cismin görüntüsünü L üssünü L'den daha uzak bir yerde görür.
Şu mevzuya değinelim. Ee, ilk başta buradan başladık. Üsttekine değinmedik. Ee, mesela e, havuza gittiğimiz zaman, havuza baktığımız zaman işte iki metre, bir buçuk metre derinlik e, yazılsa dahi biz onu sanki e, derinliği az gibi görürüz. Yine bunun kırılma ile ilgili gerçek gerçek derinlik, görünür derinlik arasında bir bağlantısı var. Bu kırılma indisi gözümüze geldiği zaman hani kırılan doğrultunun nerede, burada yakın, burada uzak, burada olduğu yer gibi görüyorsak e, havuzlarda, fiskiyelerdeki derinliği az olmamızın sebebi yine kırılma indisiyle alakalı, hava su ortamıyla alakalı. Gözlemci e, suyun içerisinde bir balığa baktığı zaman onun gördüğü yükseklik, yani e, bizim suya yakın gördüğümüz aslında gerçek bir derinlik değildir. Gerçek derinliğine D diyeceğiz. Gerçek uzaklık, gerçek derinlik diyebiliriz. D üstüne görünür derinlik diyeceğiz. Burası en su, burası hava ise şöyle diyeceğiz. En gözlemcinin bulunduğu yer. En cisim, yani su. Bunun için yazıyorum. Bu genel, şuradaki genel bağıntı. Yıldız içerisine aldığım genel bağıntı. En gözlemcinin bulunduğu yer, en cismin bulunduğu yer, e, görünür uzaklık, görünür derinlik, gerçek uzaklık diyebilirsiniz. Gerçek derinlik diyebilirsiniz. Şimdi sol taraftaki için yapıyorum. Bu gözlemci cismin bulunduğu ne demek istiyorum? Gözlemci ne tarafta? Havada bulunuyor. Pay, kısmı, e, pay kısmında. Cismin bulunduğu yer ne? Balık nerede? Hani gözlemcinin cisim nerede? Suda bulunuyor. En su. Tüm e, payı paydaya böldüm. Peki yanına ne yazmam gerekirdi? Gerçek görünümü aşağıya D, D üstünde yukarı yazıyoruz. Buradaki şekil için. Şunu da deneyebilirsiniz. Havanın kırıcılık indisi suya göre küçüktü. Küçük, büyük kırıcılık indisi. E, buraya baktığım zaman basit kesir elde etmek zorundayım. Matematik bu şekilde. Hani havanın kırıcılık indisi neredeyse bire yakın. Suyun kırıcılık indisi daha fazlaydı. E, basit kesir elde ediyorum. Burada da basit kesir elde edebiliriz. Bazen öğrenciler bana şunu soruyor. Hocam D üssü burada mıydı? D, işte D yukarıda mıydı, aşağıda mıydı? Unutuyoruz. Unutmamanın kolay bir yöntemi tabii ki görünür şeyi daha yakın olduğu için D üssünü daha yukarı yazıyorsunuz. D'yi de aşağı yazıyorsunuz. Gözlemci havadaydı. Ee, biz de balığa baktık. Söz konusu bir balık yukarıdaki kuşa baksaydı veya da biz havuzda yüzerken yukarıya doğru baktığımız zaman yukarıdaki bir kişi veya da bir kuşu herhangi bir cisim gördüğümüz zaman ne olacak? Yine bağıntı değişmiyor. Gözlemcinin bulunduğu yer. Bu sefer gözlemci balık oluyor ve kuşa bakıyor. En su tümünün bölüsü. En hava, yani kime bakıyor? Kuşa bakıyor. Cisim olarak kuşu görüyor. O zaman kuşun bulunduğu ortam en hava. Hocam büyük küçük olay mı? Tamam doğru. Suyun kırılma indisi büyük, havanın kırılma indisi küçük. Bu sefer e, Pay paydadan, e, pay paydadan daha büyük olduğu için tam sayıda, hani küsuratlı bir kesirli sayıda baktığım zaman e, bileşik kesir elde ediyorum. Ve şurada çıkan sonuçta aynı olması gerekir. Biz ne diyoruz? Bu sefer h üssü h'a bakıyoruz. Kim daha büyük olmak zorunda? H üssü bölü h. H gerçek yükseklik. Buradaki kuşun suyun yüzeyinden uçtuğu yüksekliğe h dersek h üssü de e, görünür yükseklik olarak diyebilirsiniz. Son konumuz da bu. Yani kırılma ile ilgili son konumuzdu. E, şu konu önemli. Size tavsiye ediyorum. Her zaman şunu bilin. Gözlemcinin bulunduğu ortam, en gözlemci gözlemcinin bulunduğu ortamı nereye bakıyorsa, hangi cisme bakıyorsa o cismin bulunduğu ortamı oranlıyorsunuz. Değişiyor. E, görünür uzaklığı da gerçek uzaklığa veya gerçek yüksekliğe bölmüş oluyorsunuz. E, hatırda kaldığı için söylemiyorum bunu, tekrar tekrar söylesek hiçbir sıkıntı olmaz. Gerisi matematiksel işlemleri size bırakıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kırılma konusu için bu kadar.